Bakın bu haylazlar ne yapıyor? Hoş geldiniz beyler. Mutlu musunuz? Keyfiniz yerinde mi? Oradan vantilatör çalışıyor püfür püfür. Yat o. Battaniye de yumuşak yumuşak. Biraz sıcak olur ama yapacak bir şey yok. Pati. Mavi utanma, bak bak. Bak görsünler seni, bak bak. Kaldır kafanı. Şş. Mavi. Pati de. Pati sen de güzel oldu. Biraz daha sesinde kırıklık var Pati'nin. Şş. Mavi. Hiç, hiç pas veriyor baksana Mavi'ye. Patisine basıyorum, patisinin üstüne hiç oralı bile olmuyor. Mavi. Şş. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Kim çekti patini? Kim çekti patini? Çok güzelsiniz. Hır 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 hır. <laughs> Burada daha mı rahat? Hadi iyi istirahatler size. Ben sizi rahat bırakayım da yatın.